Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. David Villa'yı alacağım. Son bir şeyim kaldı. Seçme sözleşmeden son bir tane paket açmam gerekiyor. 18 paket açtığımda biliyorsunuz gelecek. Ben de son bir paket için işte şimdi oyun oynayacağız. Bakalım David Villa'yı mı alsam, kimi alsam diye düşünüyorum şu anda. Aslında Galatasaray'ın genç yıldızına alakalı. <coughs> Bu arada bir önceki videoda bunu çıkarttım gördüğünüz gibi. Deneyeceğim şimdi. Denemedim hiç.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Spikeri kısalım ya.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Benim sesim yes.
Beklentiler ve heyecan zirvede.
Uf, Arda Güler'in meslektaşına bak be.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Üf be Arda, çok güzeldi. Arda Güler'in meslektaşları da oynuyor bu arada.
Ne enerji ama.
Lamine Yamal'a yer yok.
Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Ya spiker susar mısın abiciğim?
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Siz de kısalmaz. Arka plan müziği çalmasın tamam. Üf. Bir gol atalım. Ondan sonra pek zaten umursamayacağım.
Ve topu kaptırdı. Boşluk bulmayı başardı.
Adam ne paslar veriyor ya.
Gol!
Her şey geçtim de şu Darren'ın bir şutunu deneyeceğim.
Soğuk üçlükleriyle bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Darren değil mi? Şuradaki sarışın.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Ya aklıma. Heh, Darren.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık. Olimpik Lyon şimdiden düştü.
Ben vuramadım ya.
Ne yapacaklar bakalım.
Hangi ayak acaba? Bekle bakalım. Sağ ayak. Yok edici. Agresifmiş bayağı. Oha, şut gücü 90. <coughs> Fazla değil ama çok iyi idare eder işte. Darren sen geri kaçar mısın ya? Drogba müthiş bir kontrol. Chiesa. Verdi Darren'a. Darren
Yolladı.
güzel vuruyor ya. Sevilmiyor mu?
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Spiker susar.
Şut deniyor. Ve top ağlarda. Taraftarlar istedi. O yaptı.
Fernando Torres'ten pek bir farkı yok gibi ya.
Karşılıksız kalmıyor.
Gol atamayacak zannetmedim. Atacaktı çünkü. Kendine emin adam.
Beşiktaş çıkardı.
Ben de Ömer'im.
İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Fletcher. Fletcher ortadan hızla ilerliyor.
Bakalım benim Neymar kadar yetenekli mi?
Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Top alması çok iyi lan. Benim hatam, bok gibi oynadım. İnşallah ihlal yemeyiz de. Neyse. Evet, Svensson. Svensson kanatta. Veriyor. Drogba. Drogba geçiremedi pasını. Drogba şut mu geliyor? Drogba. Müthiş bir fake. Drogba. Drogba ne yaptın be abi? Bu kadar fake yetmez mi? Svensson. Taçın dibinden tuttu. Chiesa. Vurdu kafayı. Drogba. Vurdu ve gol.
Durdurak bilmiyorlar.
Durdurak bilmiyorlar.
Resmen. Durmak bilmiyorlar.
Kötü bir planın daha da kötü bir uygulayışını izledik.
Olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Salak Drogba.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Svensson ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel okudu. Messi.
Hernandez kanattan bir koşu. Hernandez vites yükseltiyor. Hernandez vites Hernandez'ten çok kötü bir plan. Bir planın daha da kötü uygulayışını izledik. Darren. Darren gidiyor. Darren yapma Darren. Darren yerde kaldı. Hakem yok bir şey. Kalk diyor.
Uzatmalarda ilk
Düt düt düt.
Birçoğumuzun aklından geçen bu değildi.
Can sıkıcı ya. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Mutlu etmişe benziyor.
Sneijder veya David Villa'yı alayım.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Didier Drogba.
Sonra bu durumun için bir mucize gerekiyor.
Drogba. Drogba çekti. Vurdu. Drogba.
Bir performans.
Adamsın Drogba.
Değerli bir gol. Kimin kazanacağına dair
Arda Güler'in meslektaşına bak be.
kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Chiesa gidiyor. Dur lan Chiesa ile şuradan bir ples yapacaktım ama ben. Oha. O şut neydi? İstesem atmaz.
Bitirebilecek mi?
Yapma ya. Nerede Messi? Messi ya.
Güzel oynadı. Messi umut vadeden bir koşu.
Umut vadeden ne alaka kardeşim?
Ve top dışarıda.
Messi ile geri kaleme doğru gidiyorum.
Gibi hissetti herhalde. Çok da haksız.
Aa dur, size Ankara Messi yapayım mı? Ankara Messi, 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 Messi. Hi Messi, Ankara Messi, Kara Messi, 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 Messi. Messi, hi Messi, Ankara Messi, Kara Messi, Messi, Messi. Messi gidiyor. Ankara Messi, Kara Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Hi Messi, Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol.
Eminim ki istediği bu değildi.
Bravo Messi, bravo.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans
Şans ne alaka, şans diye bir şey yoktur. Ya hak geber. Ya hak geber. Top ağlarda.
Nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu
Chiesa'nın güzel bir performansını gösterdik ya.
gösterebilirdi sanki.
Canımsın Svensson.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kulun oldum kapına.
Olimpik Lyon tekrar Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Chiesa sen Messi değilsin kardeşim.
Bitirebilir.
Oh.
6. golü bulmak üzereydi.
Benim Messi'nin rekorunu kıramaz ama ya.
Kontrolsüz vurdu.
Orta sahadan.
Rakibi korkutmayan bir deneme.
Plase değil ha, orta sahadan plase mi gider?
Büyük tehlike.
Arkadaşlar size birazdan Messi'nin gerçek yeteneklerini göstereceğim. Topu alalım Messi ile. Evet bakın. Olmadı ya.
Tolisso.
Darwin alır onu.
Güzel bir pas geldi.
Messi.
İşte şans.
Messi bakın. Gördünüz mü?
Mükemmel bir kurtarış.
Atsana şunu. Bakın bakın Chiesa'ya bakın. Of, o şut neydi be?
Sağlam vurdu gerçekten.
Adamsın.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Orta sahadan atacak adamım var mı benim, bakayım bir. Yok ama ben seni neden oynatmıyorum lan? Dakika 84. Değişiklik. Türkiye maçındaki Semih Kılıçsoy.
Matic.
Drogba sen öldün. Kimle atarım? Tony Adams sen atabilir misin ki? Bekle deneyek.
Tehlikeli bir vuruş.
Sen atamazsın. Başka da atacak adam yok şu anda zaten.
Clinton Mata. Top açıkta kalıyor. Güzel
Oye Drogba.
Olmadı.
Aha oldu Drogba.
Hızla ilerliyor.
Chiesa'nın bir golü olsun ya.
İşte şut.
Mükemmel gol Chiesa, bravo.
Hakem düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan takım izledik.
Hakem düdüğünü niye çalıyorsun lan?
Bomba gibi bir performanstı.
Burayı da bitirmişiz ya. Altı açalım o zaman. 250 versek kar ediyor muyuz? Martinez benim ne işime yarayacak kardeşim? Edemeyiz ya kar. Eğer istediğim paketten açıyorsa.
Aa, İrfan Cruyff. İrfan lütfen. Gözüm kapalı şu an direkt çekeceğim. Evet. Ne? Hangi kulüp lan? Burası mı? Aa, Hernandez var. Hernandez sen bir daha gel lan bana. Diğer Hernandez'i çıkartırım, seni oynatırım. Bir dakika, ikiniz aynı değil misiniz? 33 kartın niye en kötüsü Abdülkerim lan? O evlatları. Bozkurt tipi zannettim. O Mertens de var. Pablo Torre. Severiz. Yunus var mı? Yunus Akgün yok. Semih Kılıçsoy yok. Nicolas Jackson. Junior'a gerek yok ya. Yamal çıksın. Veya Mike Nam. Aslında kaleciye ihtiyacım yok. Hiçbirine ihtiyacım yok ya. Hangisi çıkarsa çıksın. Abdülkerim çıktı kesin. Mertens'miş. İşime yaramaz. Ama silmem de ya, kalsın. Şarj 29. İyi idare eder. İyi. Bakın 17-18 olacak. Ne? Abi ben Yezi'ye karşı... İyi oğlum, ben kazandım maçımı. Niye hala 13 bu? Acaba bunu oynamam mı? Bu bitmiş. Ondan mı? Yo, şimdi bitirdim ben. Ayaklar titriyor. Kadrosu 102 daha fazla. Ayarlayamam hiçbir şey genç. Annenin nikahı. İzlenecek oyuncu derken. What is this?
Ne gün ama büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde karşımızda.
Siz de benim Kimini izlersiniz lan? Oyuncum yok ki izlenecek.
Ama bazı şeyler hiç değişmiyor.
İlerle.
İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu.
Xabi Alonso'ya bak. Sen git teknik direktörlüğünü yap.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Suarez oynama. Sen futbol bırak. Yapma.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Açıl lan.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Neymar. Abi ya yanlış yöne çektim.
Xavi
Bir dakika sessiz olun.
geldi.
Işıkları kapatın.
Chiesa, Chiesa.
Casillas senin ben.
Kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Havertz
Ya Casillas salsana.
Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Evet adamlar eşek gibi.
Tribünler her şeyi açıklıyor.
Ya o nasıl ortaydı Messi ya. Abi Puyol'dan top mu alacaksın?
Ediyor. Puyol.
Milan kadrosunu yendim de bunu yenemiyorum ya.
Xabi Alonso.
Zora benziyor. Gol atacaklar.
Messi. Drogba. Fernando Torres. Xabi Alonso. Kaka. Oyunu iyi açtı. Hemen müdahale etti.
Ya Puyol'a bak. Hemen müdahale etmiş. Oya niye müdahale ediyorsun?
Suarez. Messi.
Messi salsana lan. Oya.
Fernando Torres. Karşı atak gelir mi? Hızla ilerliyor. Drogba.
Ya Drogba senin gibi adamım ben.
Xabi Alonso. Kaka. Sağ oynuyor. Messi. Sağ kanatta güzel performans.
Bence değil.
İçeri yollamayı deniyor. Alçaktan
Ya maçta City sen ne yapıyorsun? Adamların kalesine bak. 0-0 açıdan gol yiyor. Oye.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Al yine yedik.
Vurdu.
Kimse yok defansta.
İyi kurdu zaten.
Kimse yok diyorum. Adamın bir oyuncusu 10 oyuncumu çalınıyor.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Ya sizin kafanız var ya.
En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anlarını.
Ya Neymar. Neymar.
Başarabilir mi?
<laughs> Salak ya. Maçta titreyin salak. Engelli şizofren.
Topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Şimdi Hücuma geçme fırsatı olabilir.
Aa, ilk defa. Onda tut. Ya. Ya anneni. Topu kontrol edemiyor mu? Oye.
Drogba. Ayağını uzatıyor. Roberto Carlos. Pasın hızını ayarlayamadı.
Evet hayvan gibi. Ya anneni ya, ben çıkıyorum.
Gol geldi.
Olmaz. Beni alır alır parçalarlar onlar. Bana bot lazım. Adamların kadrosuyla benimki bir mi? Videoyu daha uzatmadan hemen bitirelim. 2YZ yan diyor. YZ bot yeneriz. Sadece şu an Sneijder falan almak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ama David Villa alsam kadrom daha da çok artar. O yüzden David Villa da alabilirim. Oyuna yeniden sokuyorsan anneni var ya <clears throat> ellerinden öperim anneni. Olmaz. Çıkılmıyor mu? Çıkılmıyor.
Evet, fark 2 oldu. İkinci gol iki bakış açısını
Abi ya bari rezil olmayalım hadi.
İlk devre tamamlandı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Adamlara bak. İtler.
Karşılaşma devam ediyor. Maça dönme düşüncesine kendileri Bir hata daha yapma şansları yok.
Oya bir de hemen defansı çekmiş.
Bir sonraki gol çok önemli.
Yo değil.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Amul olduk.
Müdahale hiç gecikmedi.
Piçler ben kayıyorum diye kayıyorlar.
Messi. İşte karşı hücum fırsatı.
Ya Messi rezil etti bizi.
Suarez. Aradan gönderiyor. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor. Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile. Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Ne? Çıkmadı. Hocam VAR'a gidin ya, çıkmadı. Piç hakem bakmıyor bile oraya.
Ve kendini yerde buluyor.
Ha, öldürdüm.
Faul gibi görünüyor.
Yeah, at at kırmızı at. Uyarı ver. Bir şey olmaz.
Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Hızlıca geçsin şu maç.
Sözlükleriyle yırttı.
Videoyu durduruyorum, şu maç bitsin geliyorum arkadaşlar.
Ve düdüğünü çaldı.
Neyse.
Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik.
Bitti maç sonunda.
Biri durdurulamazken sahada farkındalık bir oyun sergiledi.
Ben bir de maça gireyim geliyorum. Veya direkt alayım şeyi. Geldim arkadaşlar. <clears throat> Bu maç da bitti. Çok şükür artık. Of maşallah. Geldi ya geldi. Kral geldi. Sizce hangisini alayım arkadaşlar? Bana bir fikir sunun. Diyeceğim de ben şimdi alacağım direkt. Acaba süre mi versem fikir sunmanız için? Evet, açıyoruz şimdi. Tamam. Bundan hiçbir şey çıkması da olur. Çıkmadı da zaten. Atlayalım bence direkt bunu. <clears throat> Maç distriğimiz var. Evet evet evet, baba geliyor. Hangisini çekeyim ya? Bekleyin ya. Kadroda zayıf olan yerlere bakacağım. Aslında bunu burada 104 yapsam daha çok artış olur. Seni çıkarsam santrafor daha güçlü. Stoper yok. Stoper alırdım. Ben Villa'yı çekeyim gideyim ya. Bence de hiç risk atmayayım. David Villam benim biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Senin alırım. David Villa. Sen sağ beksin. Aslında sağ bek ihtiyacım var. Neyse ya. Ofansif orta saha, sağ kanat yok. Messi değişmem. David Villa. David Villa. David SS. David Villa. David Villa. David Villa. Sonunda ya. Bakın. Bu arada paketten hemen sana bir sürü şeyler çıkıyor. Hesabın şansı carttı curttu demeyin. Kaç tane açtım ben paketten. Hiçbir şey çıkmadı. En alta iniyorum. En alttan yukarı doğru çıkacağım.
Yani adamlar bana bakın 1, 2, 2 tane en alttan. 3 görüyorsunuz, 4, 5, 6, 7. Sıra sıra sayıyoruz. 8, 9, 10, 11, 12, 12 çıkın. 13, 14, 15, 16, 17 bak. Bakın şurada bir heyecanlandım. 17.si burada çıktı. 18'de bu işte. Aslında bu biraz daha önceden çıktı ama 18'de 10 sayalım işte. İlk defa adam akıllı şeyler çıktı. Hesabım çok şanslı falan demeyin. Hiç gerek yok arkadaşlar. Oha lan 400 Michael'ım ne hali oldu. David Villa neredesin lan? Göremiyorum. Villa'yı göremiyorum. Yapma. Heh. David Villa. Buraya niye bakıyorum her seferinde ya? 100 ve İlk önce kadrodan bir tane oyuncuya veda etmek gerekiyor. Palmer olsun ya. Kusura bakma Palmer. Ve David Villa'yı bugün böyle iki efsanevi çıkarttık. Epic paket. İki epic ile kapatıyoruz. Bir tane de şurada çöp iyi arası bir adam çıkartmıştım. Nerede? Yorumlar size şunlar bekliyorum arkadaşlar. Master Stream mi oynasın, Manuel Neuer mi? Cevaplarınızı bekliyorum. Bugünü 2 Epic'e kapatıyoruz. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniyim. 50 aboneye ulaştığımız zaman da direkt canlı yayınlar yapmaya başlayacağım. Görüşürüz.